Herkese selamlar arkadaşlar, ben Emre. Bugün beş Kotlin sorusuyla karşınızdayım. Bakalım kaç tanesini doğru tahmin edeceksiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi elimde iki tane değer var. First ve second. Ben bunların yerlerini değiştirmek istiyorum. Yani first iki olsun aslında. Second da bir olarak yer değiştirsin. Şimdi bunu klasik olarak normalde ne yapıyoruz? Bir tane temp değer tutuyoruz. Bu temp işte first'e eşit oluyor en başta. Sonra gelip ben first'ü second'a eşitliyorum. Ne oldu? Artık ben burada first'ün asıl değerini kaybetmiş oldum ama temp tutuyor. Second'ı da gelip eğer ben temp'e eşitlersem, second'a gelip temp'e eşitlersem aslında bunların yer değiştirdiğini görebiliriz. Hemen şöyle çalıştırarak bakalım. Normalde first birdi. Fark ettiyseniz iki oldu. Second'da iki idi, bir oldu. Şimdi bunların yerlerini değiştirdik. Peki biz bunu Kotlin'de bu temp'i tutmadan yapabilir miyiz? Evet, kesinlikle yapabiliriz. Hemen scope function'ların yardımıyla bunu daha akıllıca bir şekilde çözelim. Şimdi first diyeceğim, second'a eşitleyeceğim. Ama buraya ben also yazmak istiyorum. Buraya da şunu yazacağım ben. Second da artık first'e eşit olsun. Şimdi önce bunu bir çalıştıralım. Bir bakalım. İstediğimiz sonucu elde ettik mi? Normalde first neydi? birdi. Bakın iki oldu. Second da bir oldu. Bunlar yer değiştirdi. Güzel. Şimdi buraya also ya da apply da diyebilirim bu arada. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz arkadaşlar şöyle. Buradaki çıktıyı ben tahmin edip etmenizi bekliyorum. Acaba kimler ta- doğru tahmin edecek? Bir tane quiz iki inline bir function'ım var. İçerisinde bir lambda expression alıyor. Bu lambda expression'la burada invoke etmişim. Hello invoke selamlar. Altına bir println'le kimsiniz yazdırmışım. Bu işlemin içerisinde de return yazıp en sonunda da println'le bastırmışım. Acaba burada çıktı nedir? Ben şöyle basıyorum. İsteyenler tahminini sonradan kontrol edebilir. Çalıştırıyorum. Güzel. Hiçbir şey basmadı. Şimdi biz bunları anlattık arkadaşlar. Inline function'ı, işte no inline'ı, cross inline'ı hepsini anlattık. Şurada sağdan soldan bir yerlere koymayı deneyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ben buradaki kod bloğunu şu şekilde açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, elimizdeki inline keyword'ü aslında lambda expression'lar yani higher order function'larla beraber kullanılır. Higher order function e, içerisinde aldığı bu lambdayı aslında eğer siz inline keyword'ü eklerseniz bu kod bloğunun olduğu yeri direkt kopyalarmış gibi çalıştırır. Ne demeye çalışıyorum? Normalde bu hello alanı, hani bu e, lambda expression burası ya. Burasının içine alıp gelip kopyalayalım. Burada ne yazmış? Sadece return yazmış. Aldım ben bunu aşağı yapıştırdım.
Fonksiyonum şuna döndü. E, dedik ki inline aslında e, içeridekinin hepsini alıp kopyalar yapıştırır ya. Şunu da aldım. Normalde quiz ikinin çağrıldığı yerde bu vardı ya. Geldim bununla değiştirdim. Bakın normalde benim aslında fonksiyonum neymiş? Derlenme sırasında aslında bu şekle dönüşüyor. Dolayısıyla direkt return etmiş oluyor. Aşağısındaki hiçbir şey yazdırmamış oluyor. Bu da böyle güzel sorulardan biri. Inline fonksiyonlar bu arada mülakatlarda çok sık sorulan e, yerlerden biri. E, aklınızda kalsın. O videoyu da izlemenizi e, tavsiye ederim. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz yine sevdiğim sorulardan bir tanesi. Şimdi elimde bir e, önce şunu kapatmam lazım. Şunu üç yapalım. Şunu tekrar main'e çekeyim ben. E, bir suspend main function'ım var. Şimdi quiz üç dediğim şeyde aslında bir tane delay var. Bu delay'i ekleyebilmem için ne yapmam lazım? Coroutine'ler, e, coroutine bilen arkadaşlar aslında suspend keyword'ünü eklemem lazım. Şimdi bu yüz milisaniye bekliyor ve işte quiz üçü dönüyor. Zaten bu bir string dönüyor. Bunu biliyoruz. Şimdi ben repeat, repeat'i bilenler varsa repeat aslında içerisine e, bir kod bloğu alır ve bu kod bloğunu işte parametre olarak girilen sayı kadar çalıştırır. Yani ben burada repeat işte e, times olarak beş verdiğimde bu quiz üçün beş defa çalışmasını bekliyorum. Şimdi ben bunun aynısını kendim yazayım dedim. Dedim ki repeat mine diye bir tane fonksiyon yazayım. Bu da times alıyor. Bu da bir tane body alıyor. Ve bu aslında repeat'in kendisini çağırıyor. Yani birebir aynı. Bildiğiniz aynı. Ama ben repeat mine içerisine geldiğimde bana bir uyarı veriyor. Diyor ki suspension functions can be called only within coroutine body. E, tamam da yukarıdakinin aynısını ben neredeyse aşağı yazmışım. Sadece e, kendim bir tane fonksiyon oluşturup wrap etmişim. Başka bir şey yapmamışım. Ama benden bu sefer diyor ki sen sadece suspension, e, suspend function'ları sadece coroutine body'lerde kullanabilirsin. Halbuki ben de suspend bir body içerisindeyim, yani coroutine body içerisindeyim. Neden böyle oluyor? Bunu nasıl çözebiliriz? Şimdi bunu çözmenin en basit yolu aslında önce bir repeat'i araştırmak. Repeat'in üzerine ben girip baktığımda tekrar bizim o mucize olan keyword'ün inline keyword'ü olduğunu göreceğiz. Buradaki inline keyword'ünü eğer ben gelir kendi fonksiyonumun başına eklersem bakın hatanın gittiğini göreceğiz. Çünkü e, buradaki inline keyword dediğim gibi buradakinin içerisine alıp kopyalayıp yapıştırdığı için aslında zaten bu suspend olan e, function içerisinde oluyor. Dolayısıyla bu şekilde e, suspend functionlarınızı higher order'la inline keyword ekleyerek aslında çalıştırıyor olacaksınız. E, halbuki benim repeat mine function'ımın herhangi bir suspend durumu yok. Bu da güzel sorulardan biriydi. Deyip ben dördüncü soruya geçmek istiyorum.
Dördüncü sorumuz nedir? Evet. Bu muhtemelen çok sık karşılaştığımız durumlardan biridir. Elimde bir liste var. Listeyi ben iki ayrı listeye bölmek istiyorum. İşte on sekiz yaşından büyük ve eşitler için, on sekiz yaşından küçükler için. Bu iki listeyi ben nasıl çözebilirim? Yani nasıl e, iki listeye ayırabilirim? Herkesin aklına ilk geleni söyleyeyim. Yani çoğumuzun aklına gelmiştir. Gidecek işte iki tane, atıyorum old diye bir tane liste açacak. İşte bu list ne olacak? User'dan gelen. E, buna da işte eşittir list of diyecek. <clears throat> Sonra gelip bunun aynısından atıyorum young diye bir tane açacak. Sonra gelecek listi içerisinde for each ile dönecek. İşte hop list nokta for each dersem şuradan e, eğer diyecek bunun içerisindeki age on sekiz yaşından büyük ya da eşitse e, gelip old'un içerisine ekle. on sekiz, evet, old'un içerisine ekle. Tabi bunları mutable yapmamız lazım ki ekleyebileyim ben. Mutable list, mutable list. Bunları da mutable list of, mutable list of. Old'un içerisine eklemem gerekiyor. Gelecek diyecek ki bunu direkt ekle. Eğer değilse de gelecek young'ın içerisine bunu ekle diyecek. Çok güzel. Şöyle bir şey yazalım. Val diyeceğim ben. Ben iki tane liste oluşturuyorum bu şekilde. Old ve young diye. Kotlin'de çok güzel bir extension var. Onun adı da arkadaşlar partition. Bu partition içerisine bir tane boolean ifade alıyor. Ben gelir buna dersem ki sen on sekiz yaşından büyükleri eğer true ise old'un içerisine, false ise young'ın içerisine al dersem aslında elimde old ve young olarak iki tane liste olmuş olur ve fark ettiyseniz burada bir partition bize bir pair dönüyor. Dolayısıyla ben burayı destructive declarations olarak tanımlayabilirim. Eğer ben bunu da şöyle yazarsam öncelikle print old ve print line young içerisinde fark ettiyseniz burada on sekiz yaşına eşit ve büyükler, altında da on sekiz yaşından küçükler gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzla devam edelim. beşinci sorumuzda da şu var. Ben null ile bir vektörümü, bir data class yarattım burada. Bu vektörü toplarsam ne olur? Kimler doğru tahmin edecek? Evet, yazdırdım ve güzel. Null vektör deyip aslında şunu yaptı. Null'ı bir string olarak kabul etti ve first'ü, yani data class'ımın da toString metodunu çağrılmış halini, yani vektör işte x'i bu, y'si bu şekilde çağırdı. Şimdi buraya kadar bir sorun yok. Peki ben gelir first'üm ile null'ı, hatta şöyle yazayım, bu yukarıda kalsın. Ben first'üm ile null'ı toplarsam ne olur? Toplayabilir miyim ya da?
Bakın, altını kırmızı yaptı. Ve ben command'a bastığımda beni bir yere götürmüyor. Yani böyle bir şey yok diyor. Şimdi ben dolayısıyla hemen şuna geri dönmek istiyorum. Ben bunu yapabiliyorsam demek ki bu artı fonksiyonu, bu artı operatörü daha doğrusu, bir şekilde bir şeyler yapılmış buna. Tıklıyorum. E bakın ne görüyorum. Diyor ki sen solun bir nullable string ise ve herhangi bir e, nesneyle toplarsan any diyor, ben sana string döneceğim diyor. Ve diyor ki eğer senin objen null ise ben sana bunu string bir null olarak döneceğim. Güzel. O zaman ben şunu tahmin edebilir miyim artık? Null artı null yazarsam ne gelmesini bekliyorum? Evet, tahminler gelirken derlendi ve null null. Aynen öyle, null null gelecek. Neden? Birincisi, zaten null string tarafta yazdırırsanız null olarak gelir. İkincisi, eğer e, ne demişti aslında buradaki plus operatörü, ben e, sağımdaki e, objeyi, nesneyi ne gelirse, eğer null gelirse null olarak sana e, represent edeceğim, yani göstereceğim. Dolayısıyla null yazarsam null null olacak. Şimdi güzel, buraya kadar bir sorunumuz yok. Ama ben first artı null'ı yapamadım. Çünkü aslında benim vektörümün plus e, operatörü e, bir şekilde yazılmadı. Ben gelir o zaman hemen bunu yazayım. Ne diyeceğim ben? Aslında benim bir operatörüm var. Nedir bu? Ee, operator bir function'ım var. Kimin üzerinde bu arkadaşlar? Vektör üzerinde. Bir plus operatörü. Geldim ben bunu. Şimdi ben vektörle neyi toplamak istiyorum? Şimdi ben buraya ne dedim? First e, artı null dedim. Yani bir vektörümle aslında nullable bir e, vektörü toplamak istiyorum. Nullable bir vektör. Tamam. Ben buna da gelip other diyeceğim. Bu sefer buna da vektör null işaretini koyayım. Yani nullable olduğunu yazayım. Ben geleyim şöyle yazayım. İşte diyeyim ki eğer other'ım null'a eşit null'a eşitse ben şuraya println'le yazdıralım. Other vector is null. Değilse de değilse de hatta ben buraya bir return koyayım ki hiç uğraştırmasın. Else yazmayayım. Değilse de şuraya gelip aslında other vektörümü bir bassın istiyorum. Şimdi fark ettiyseniz plus operatörü bana burada bir şey dönmüyor. Yani unit. Diğer tarafta e, burada string dönüyordu. Nerede? Bakın, string plus. Burada bana string dönüyordu. Şimdi ben geldim. Bakın, artık compiler bana kızmıyor. Diyor ki sen first ile null'ı toplayabilirsin. Ve bunun üzerine tıklarsanız aslında yazdığım operator e, function'a gidiyor. Bakın, solda bir vektör, nullable olmayan bir vektör. Sağda ise nullable olan bir vektör. Dolayısıyla bu ikisini ben toplayabiliyorum. Ben bunu tıklarsam, şu an çalıştırırsam görmem gereken aslında sadece ne olacak?
Bakın. Other vector is null dedi. Yani ben burayı null verdiğim için burası çalıştı. Sonra println'in içerisi çalıştı. Kotlin nokta unit. Çünkü aslında burası nedir arkadaşlar? Unit dönüyor. Şimdi ben şöyle yapabilirim. Atıyorum burayı ben gelip e, string derim tekrar. Burayı silerim. İşte buraya return olarak ne diyeyim? Null yazdırayım. Sonra geleyim burayı da return edeceğim. Buraya da ne yapsın? Atıyorum şey yapsın ya. Other'ı direkt other'ın toString'ini çağıralım. Direkt onu bassın. Eğer null ise null yazacak, değilse kendinin toString metodunu çağıracak. Bunu bir çalıştıralım. Artık ne oldu benim bu operator function vector plus'ım bir string ifadeye dönüştü. Dolayısıyla ben first artı null yazdığımda gidersem buraya ne diyorum? Eğer null'a eşitse bana string olarak null'ı return et. Burası da geldi, burayı yazdırdı. Şimdi aslında sorularımız bitti. Ben size ekstra böyle güzel bir bilgi vermek istiyorum. Fun interface diye bir şey var. Onu sizlere göstermek istiyorum. Öğrenmişken sizlere de anlatmak istedim. Şimdi elimde bir tane interface olduğunu düşünün. Bu interface ne olsun şimdilik? İşte test diye bir interface yaratalım. Bu interface'in de bir tane metodu olsun. Atıyorum add diye bir metodu olsun, fonksiyonu olsun, metod değil. Ben gelir bunun işte bir objesini yaratmak istersem ne yapmam gerekiyor? Aslında object deyip test diyeceğim. Bunları süslü parantezle açıp kapatacağım ve içindeki üyeleri implement edeceğim. Bu şekilde yapabilirim. Şimdi eğer arkadaşlar sizin interface'iniz sadece bir tane fonksiyon içeriyorsa siz bunun başına fun keyword'ünü ekleyebilirsiniz. Bunu e, eklemenin yararı nedir? Bakın, ben eklediğim an bana I D E bunun altını sarı çizerek diyor ki sen bunu artık lambda operation gibi kullanabilirsin. Bakın, böyle kullanabilirim. Bu çok tatlı bir özellik. Eğer siz gelip buraya ikinci fonksiyonu eklerseniz e, bu fun'a izin vermeyecek. Bunu da aslında buna sam operator deniyor. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Java'dan aslında geliyor. Bu Java'nın default'unda var bu. Ben gelip buraya Java bir tane interface yazacağım. Buna da hmm, ne bileyim sam diyeceğim. Direkt sam diyeyim. Bunun da gelir bir tane ben e, neydi? Java'da nasıl yazıyorduk? Void <laughs> add diye bir şey yazalım. Sanırım bu kadar yeter, noktalı virgül. Aynen. Gelip ben bunu Kotlin tarafta kullanmak istersem bakın aynısını yazacağım. E, val sam diyeceğim. Ne diyecektim aslında? Object yapıyordum. Object'e geliyordum. E, diyordum ki sam bu. Bu sam'in içerisine Alt Enter ile ben implement members dedim. Add'i yaptım. Bakın, compiler bana diyor ki sen bunu aslında tekrar lambda'ya çevirebilirsin. Hop, tıkladım. Bak, bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda kalsın. Eğer interface'iniz sadece bir fonksiyon içeriyorsa fun e, keyword'ü ekleyerek onu bir lambda expression gibi çağırabilirsiniz deyip e, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki haftalarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.